bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
İstersen hocam size göstersinler orayı.
Hı hı.
Arazide otlayan yirmi altı koyun öldü. Ölüm nedenlerinin belirlenmesi için çalışma başlatıldı. Boş arazide otlattığı koyunlardan yirmi altısı belirlenemeyen nedenle öldü. Koyunların zehirlenmiş olabileceğini belirten Bal, "Koyunlarımı otlatırken hayvanlarımın titrediğini gördüm. Sonra yere yığıldılar. Bazılarının karınları şişip yarıldı" dedi. Koyunların ölüm nedeninin belirlenmesi için çalışma başlatıldı. Konya'nın Merkez Karatay ilçesi Tatlıcak Mahallesi'nde meydana gelen olayda besicilik yapan Mehmet Bal, akşam saatlerinde küçükbaş hayvanlarını otlatmak için ağılından çıkardı. Boş arazide otlattığı koyunlarından yirmi altısı aniden titreyip yere yığıldı ve bazılarının karınları şişip yarıldı. Bal, koyunlarının ölmesi üzerine yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ni arayıp durumu bildirdi. Bunun üzerine bölgeye İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı HAYDİ ekipleri sevk edildi. Ekipler koyunların ölüm nedenini belirlemek için çalışma başlattı. Koyunlarının aniden titreyip yere yığıldığını belirten Mehmet Bal şunları söyledi: "Koyunlarımı otlatırken hayvanlarımın titrediğini gördüm. Sonra yere yığıldılar. Bazılarının karınları şişip yarıldı. yirmi altı koyunum telef oldu. Zehirlenmiş olabilirler. Çevrede bulunan fabrikalardan olduğunu düşünüyorum. Müslüman malı hepimiz ortağız. Sütünden sen, etinden bir başkası yararlanıyordu. Emeklerim boşa gitti" dedi. Ölen koyunlar bir kamyonete yüklenip bulundukları bölgeden götürüldüler.
yirmi altı tane telef olmuş. Belirtileri hep titreme yapıyor, şişme yapıyor. Ondan sonra hayvan patladı düşüyor. Ya valla şikayetçi oldu işte biz çağırdı, polis ekibimiz geldi. Ya üzülme de olur mu ya? Adamın cebinde bir iğne düşer, adam üzülür ya. Niye? Ya Müslüman malı hepimiz ortakız ya. Ben bu malı çilesini çekiyor, peyniri seviyor, eti o yiyor. Hepimizi faydalanıyor bu böyle.